Sigara içmenin sağlığa birçok zararı vardır. Sigara, akciğer kanseri, kalp hastalıkları, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, KOAH, inme, diyabet, mide kanseri, ağız kanseri, yemek borusu kanseri ve birçok diğer kanser türünün riskini artırır. Fethiye'de uzman klinik psikolog Burak Dikik, Fethiye'de sigara tüketiminin yaşının 15'in altına düştüğünü söyledi ve çeşitli açıklamalarda bulundu.
Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Burak Dikik.
Sigara zararlı bir madde. Neler söyleyeceksiniz zararları ile ilgili?
Sigaranın birçok zararı var. Sigara, şimdi ilk başta fiziksel olarak zararları var ve psikolojik olarak zararları var. Fiziksel zararlarına gelirsek dişleri daha hızlı sarartıyor, derinin kuruma hızını daha hızlandırıyor, derinin parlaklığını azaltıyor. Akciğerlere büyük zararı var. Akciğer kanserinin başlıca sebeplerinden biri sigara tüketimi. Aynı zamanda KOAH hastalığının başlıca sebeplerinden biri sigara tüketimi. Tabii genetik yatkınlığa bağlı olarak gelişiyor bu. Aynı zamanda böbreklere, işte kalp, damar hastalıklarına birçok zararı var sigaranın ve özellikle psikolojik olarak çok fazla zararı var. Psikolojik olarak sigara beyindeki nörotransmitter salgılarını değiştirdiği için ve çok fazla bağımlılık yarattığı için kişinin karar alma mekanizmasını etkiliyor ve kişinin gündelik enerjisini çok fazla etkiliyor.
Peki Fethiye'de sigara içme yaşı bir hayli düştü. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Evet, Fethiye'de özellikle sigara içme yaşı 15 yaşın altına kadar düştü. Yani özellikle sokaklara çıkıp baktığınızda da 15 yaşın altındaki çocukların sigara içtiğini görebiliyorsunuz. Özellikle erken yaşta sigaraya başlayan çocuklarda ailenin, ebeveynlerin çocuğuyla biraz daha vakit geçirmesi gerekiyor. Çocuğunuzun yanında olacağınızı hissettirin daima. Çocuğunuzun sosyalleşmesini biraz daha teşvik edebilirsiniz. Özellikle sigara kullanımında çocuğunuzu sportif faaliyetlere yönlendirmeniz çocuğunuzun sigara ve kötü alışkanlıklardan uzak durmasını sağlayacaktır.